Bayern Münih'ten bedelsiz şekilde Galatasaray'a geçiş yapan Leroy Sane zaman zaman parlasa da uzun süredir eleştiriliyor. Çok fazla top kaybettiği söyleniyor. yirmi dokuz yaşındaki futbolcu, Şampiyonlar Ligi'ndeki U S G karşılaşmasında on bölü on beş dripling sayısıyla oynadı. Rakam çok yüksek, on beş dripling denemesi gerçekten de çok yüksek. Ancak Sane bir anlamda buna mecbur kalıyor. Çünkü onun yakınına gelip verkaç denemesinde bulunan oyuncu çıkmıyor. Alman futbolcu da mecburen tek başına ileriye doğru gidiyor. Sane özelinde bu sıkıntı Süper Lig'de yaşanıyor. Kayıp sayısı yükseliyor. Leroy Sané'nin tek başına yüklenmesi, doğal olarak top kayıplarının sayısını da artırıyor. İnsanlar da bu sebeple onu eleştiriyor. Fakat onunla verkaça girebilecek birkaç oyuncu çıkarsa, Galatasaray hücumda daha etkili olabilir. Sané'nin verimliliği de bu sayede artar.